Tek tek sat. Buradaki değil, değil.
Evet, bulunduğumuz bu mekan Erzurum'da külliyelerden bir bölümün bulunduğu yerdeyiz. Burası Murat Paşa Külliyesi olarak Erzurum tarihine geçmiş. Buranın aslında ana başlangıç zamanı, biliyorsunuz Erzurum fethedilince Saltukoğulları yerleşiyorlar. Saltukoğullardan sonra Selçuklu Devleti Erzurum'da hükümran oluyor. Selçuklu Devleti'nden sonra ise bölge İlhanlılar tarafından ele geçiriliyor ve uzun yıllar Erzurum İlhanlı hakimiyetinde kalmış oluyor. İşte İlhanlılar Erzurum'da yaptırdığı medreselerden ve mescitlerden birinin bulunduğu yerdeyiz. Bulunduğumuz bu yerdeki Ahmediye Medresesi ve Ahmediye Mescidi 1314 tarihinde inşa ediliyor. Yani günümüzden yaklaşık olarak 700 yıl önce inşa edilmiş. Medresemiz, biraz önce kitabesini aldınız. Kitabesi bir Darul Hadis medresesi olarak kayıtlara geçiyor. Uzun yıllar Peygamber Efendimizin hadisleri bu medresede öğretiliyor. Ama zamanla Erzurum işgallere uğruyor, tahribatlara uğruyor ve sonuçta 1570'lere doğru bulunduğumuz bu mekandaki mescit artık görev yapamaz hale geliyor. Çevresinde bulunan Müslümanların sayısının da giderek artması üzerine ihtiyacı karşılayamıyor. Karşılayamayınca Erzurum'da o gün Erzurum valisi olarak görev yapan Emir Murat Paşa bu bölgede mescidin yerine arkamızda görüldüğü gibi bugün Murat Paşa Camii olarak anılan Murat Paşa Camii'ni inşa ettiriyor. Ancak ilginç olan bir şey, daha önceden var olan minare bu caminin müştemilatının dışında kalıyor. Buna da Murat Paşa'nın himmeti, erdemi ve bilgisinden dolayı bu saygıyı gösteriyor ve bugünkü bulunduğumuz yerde kalmasına herhangi bir müdahalede bulunmuyor. Bu minaremiz Selçuklu mimarisine benzeyen bir yapıda. Ana kaidesi kırmızı ve siyah taşlardan oluşmuş bir yapı. Belli bir yükseklikten sonra ise kırmızı tuğla ile yapılmış ve o tuğlanın üzerinde bugün Yakutiye Medresesi'nin minaresinde, çifte minareli medresenin minaresinde olduğu gibi yeşil çinilerle bezenmiş ve o özellik 1928 yılına kadar herhangi bir değişikliğe uğramadan gelmiş. 1928 yılında bir fırtına çıkıyor Erzurum'da. Zaten minaremiz de epey tarihi süreç içerisinde yıpranmıştır. Rüzgar Şeyi yıkıyor. Minareyi yıkıyor. Minare yıkılınca taşları etrafa saçılıyor. Bir müddet sonra işte bura yeniden restore edilirken 1936'lardan sonra restorasyonuna tekrar başlanıyor ve bu bulunduğumuz minare ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla Abdurrahim Şerif Beygu'nun tespitlerine göre ki Erzurum tarihini yazanlardan birisidir. 1930'lu yıllarda bu tarihi yazmış. Sonra 1960'larda İbrahim Hakkı Konyalı da bu alan çalışmasını yaparak Ahmediye Medresesi, Murat Paşa Camii ve Murat Paşa Minaresi ile ilgili kayıtları düşmüş ve bugünümüze kadar gelmiştir. Burada bir şeyi daha ifade etmek lazım. Arkamızda bulunan cami Murat Paşa Camii'dir. Kuyucu Murat Paşa Camii değildir. Çünkü Kuyucu Murat Paşa'nın Erzurum'a gelmesi 1608'lerde cereyan ediyor. Halbuki bu caminin yapılması 2. Selim zamanında Murat Paşa tarafından 1572 tarihinde inşa edilmiş oluyor. Dolayısıyla o hatalı olan bir bilgiyi de bu vesileyle düzeltmek gerekiyor. Bu medresemiz ve alanımız zaman içerisinde bakımsız kalınca minarenin ve çevrenin taşları özellikle mahalleli tarafından alınıyor, götürüyor. Kendi evlerinde köşe taşı olarak da kullanılıyor. Bu da bizim ayrıca bir kaybımız. Tabii çinilerimiz de yok oluyor. O da bir ayrı kaybımız. Ama buraya gelmişken ilginç olan bir şey daha sizinle paylaşayım. 1820 yılında İran ordusu Erzurum'a doğru geliyor. Erzurum'da hararetli tartışmalar var. Efendim, dönemin Erzurum kadısı Sarrafzade bir zat var. Kadı olarak bulunuyor Erzurumlu ve çok alim bir zat. Erzurum'da epey dedikodular çıkarıyor. Güya Sarrafzade şey yapmış, İranlılara mektup yazmış, Erzurum'un işgalini kolaylaştıracağız diye. Halbuki öyle bir şey olmamış. Kör Ali diye bir adam bu minarenin üzerine çıkmış. Sarrafzade buradan geçerken yukarıdan bir taş atıyor ve maalesef Sarrafzade'yi şehit ediyor. Sonra gerçek ortaya çıkıyor ki tamamen dedikodu sonucu meydana gelmiş tarihi bir hata olarak anılarımıza, Erzurum tarihine kara bir sayfa diyelim geçmiş oluyor.
Yok ya.